La ilahe illallah dediniz mi? Allah dışındaki bütün tanrıları, bütün ilahları, bütün tanrıçaları reddetmiş oluyorsunuz. Yani kendi hayatınız üzerinde kendinizin egemenliği de bitiyor, kendi iradeniz de bitiyor. Sizin gibi bütün varlıkların, Allah dışında bütün varlıkların, bütün kurumların, bütün sistemlerin egemenliği bitiyor ve siz boynunuzdaki pulluk ipinin ucunu sadece Allah'a veriyorsunuz. Artık ondan sonra vallahi benim bu işe aklım yatmadı. Ben bu işi anlayamadım. Bu benim zevkimi okşamadı. Bu benim klasıma ters düştü diye itiraz etme hakkınız yoktur. Bitti. La ilahe illallah demişse o zaman artık bizim için muhayyerlik hakkı kalmamıştır. Biz Allah ve Resulün istediği şekilde bir hayat yaşamak mecburiyetindeyiz. Bunu benim aklım almadı. Bunun benim keyfim almadı deme yetkimizde hakımız